Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere başlığımdan da biliyorsunuz. Sizlere topluluk kısmından sormuştum. Demiştim ki arkadaşlıklarla ve dostluklarla alakalı sohbet edeceğimiz bir video çekeceğim. Bunun için bana dostum dediğiniz veya arkadaşım dediğiniz insanlardan yediğiniz darbeleri anlattığınız anılarınızı anlatın demiştim. Ve bunlar hakkında konuşalım demiştim sizlere. Sizlerden de bayağı bir şeyler geldi. Şimdi bunları okuyacağız. Annem de yanımda, o da ara sıra katılıp yorum yapar sizlerin olaylarına. Şimdi mesela başlayalım. Ortaokulda 3 yıl boyunca ailemden ayrı yaşamak durumunda kaldım. O dönemde sadece bir arkadaşıma güvenmiştim. Arkadaşlığımızın birinci yılı güzel geçmişti. İkinci yılda beni diğerleriyle dışlamaya ve dalga geçmeye başladılar. Buna da dayandım. Okulda yalnız olmama rağmen ben de derslerime ağırlık verdim ama 3. yıl bana çok büyük bir iftira attı. Ben kimsenin bir şeyini çalmam, çalamam, öyle bir insan değilim. Ama beni hırsızlıkla suçladı. Arada bir iki kişiyle konuşurdum. Onlarla beni bıraktı. Anlayacağın kimsem kalmadı. Zaman geçtikçe gerçekten zorbalığa dönüştü bu durum. Kitaplarımı çöpe bile atmışlardı. Evde de sorunlar vardı. Hepsi öyle üst üste gelince büyük bir bunalıma girdim. Ama neyse ki şimdi iyiyim. Yeni bir evde ailemle yaşıyorum. Diyeceğim o ki insan ailesini seçemez ama arkadaşlarını seçebilir. Lütfen yanınızda yürüyecek bir arkadaş seçin. Biliyorum uzun oldu biraz ama umarım videomda yer verirsin. Çünkü beni çok yaraladı ve hala da tam atlatabilmiş değilim. Tavsiyelerin de benim için değerli. Şimdiden sağ ol demiş. Şimdi arkadaşlar bu anlattığı gerçekten çok vicdansızca yapılmış bir şey. Yani şu arkadaşlarının yaptığına ben okurken bile çok yazıklar olsun dedim. Yani bir insanın kitabını falan çöpe atmak nedir ya? Çok çok kötü bir şey ya. Ne diyorsun bu konuya?
Kötü insan çok.
İftira atmışlar, kitabını çöpe atmışlar. Yani iyi ki bence böyle bir insanlardan kurtulmuşsun ve şu an umarım bu insanlarla hiçbir zaman görüşmüyorsundur ve görüşmezsin. Ve umarım zamanında bu insanlara da çok değerli sırlarını falan vermemişsindir. Çünkü ben size her zaman söylüyorum, kimseye çok fazla güvenip bir şeylerinizi anlatmayın. Yani en iyi insan dediğiniz bile çıkar için sizi satar. Böyle bir dünyada yaşıyoruz. O yüzden dikkatli olun bence. Ve bence bu insanlardan kurtulduğun için çok şükret ve bir daha da hiç üzülme onların adına. Çocukken, ortaokuldayken diyorsun zaten ve o zamanlar çok küçük oluyoruz. Böyle şeyleri düşünemiyoruz. Böyle kendimizi sanki yalnız kalınca ölecekmişiz gibi bir psikolojide oluyoruz ama unutmayın, hiçbir zaman bir arkadaşınız yok diye ölmezsiniz. Yani hiç kimseniz bile olmasa ailenizden bir kişi, yani çok fazla insana ihtiyacınız yok arkadaşlar. Hele ki de böylesine insanlara hiç ihtiyacınız yok. Böyle insanlar hiçbir şey hak etmiyorlar. Çok ahlaksızca yapmış davranışlar. Bir insanın kitabını niye çöpe atarsın ki? Derdin ne yani? Ne amacın var? Niye böyle bir şey yaptın? Ne insanlar var ya? Böyle insanları hayatınızdan çıkarın arkadaşlar.
Bir insan nasıl kötü?
Bu insanın kötü kalpli olduğunu gösterir. Yani durduk yere kim kimin şeyini çöpe atar?
Hiç aile terbiyesi almamışlar, Allah korkusu olmayan, insanlardan utanmayan, karaktersiz kişilerin yapabileceği şeyler işte.
Aynen.
Üzülmesin yani madem
Üzülme. Bence de hiç böyle şeyler üzülme bile.
kaybettiği için sevinsin.
Kurtulduğuna say ve kaybettiğine sevin. Başka bir takipçim demiş ki bir gün 7. sınıftaydık. Din kültürü hocası tüm kitabın özetini yazın demişti. Ben de yazmak istememiştim. O zaman çok ödev vardı. 6. sınıftaki kızlara yazdırmıştık. Ben ve Aslı Zehra zaten o zaman o ödevi yapmak mümkün değildi. Sadece üçümüz yapmıştık. Sonra bizim yazdırdığımız kızlar gidip hocaya demiş. Hoca bizi çağırdı, tutanak yediniz dedi. Sonra da çok ağlamıştık. 8. sınıfta öğrendik ki tutanak falan yememişiz. Çok güzel kuşlar geçiyor. İnanmıyorum ya. Kaydı durdurmuşum. Şimdi burada bir araya giriyorum çünkü geçen sefer ben bu arkadaşlıklarla alakalı videoyu çekerken burada tam video kopmuş ve geri kalan kısım çıkmamış, çekilmemiş. O yüzden başka bir günden arabadayken hazır. Biraz üstüm farklı ama olsun. Şimdi devam ediyorum. En son Sıla'da kalmıştık. Kızlar gidip hocaya demiş. Sonra hoca bizi çağırdı. Tutanak yediniz dedi. Sonra çok ağlamıştık. 8. sınıfta öğrendik ki tutanak falan yememişiz. İsmimi okuyabilirsin. Sıla'nın hikayesine göre ben diyorum ki yani bir insanın ödevini başkasına yaptırmasını doğru bulmayabilirsiniz. Bunu doğru bulmayan, hak görmeyen insanlar elbette vardır aranızda. Herkes kendi hakkıyla, emeğiyle yapmalı diye düşünüyorsunuzdur. O zaman o ödevi yapmazsınız. Ama yok böyle bir düşüncede değilsen, yardımcı olmak istiyorsan o zaman da niye gidip şikayet ediyorsun tekrardan? Yapma. Zorla mı yaptırdı kız sana? Neyse çok sinirlendim. Bir gün 6. sınıftayken kızlarla beraber kopya çekelim dedik. Fen dersinden her şey tamam falan. Sınavda arkamızda oturan çocuk hocam oha bunlar kopya çekiyor falan dedi. Sonra diğer kız gidip benden kopya çekiyor falan diye hocaya dedi, çok sinir oldum demiş. Yani şimdi iki kişi kopya çekiyoruz. Hoca görünce o çekiyor dedim. Bu böyle şey olur mu ya?
Olur, kendini kurtarmak için diğerini yakıyor işte.
Ben böyle eski zamanlarda falan Selena, hatta Selena diye bir dizi vardı. Orada millet kopya çekiyordu. Sonra ortaya çıkınca o yapıyor demek yerine o yapıyorsa ben yapıyorum diyorlardı.
Evet.
Arkadaşını kurtarmak için.
Güzel örnek.
Ama şu an insanlar çok değişmiş. Ayıp yani. Bir şey değil mi? Böyle insanlarla yola çıkmayın yani. Bunlar sizi yarı yolda bırakır. Diyeyim.
Üzülmesinler. Öyle insanlarla dostluk da olmaz, arkadaşlık da olmaz.
Üzülmeyin de öyle insanlarla dostluk. Bence de.
Yol yakınken dönmüşüm diye sevinsinler.
Bence de.
Allah iyilerle karşılaştırsın.
Amin. Yani kötüyle karşılaştıysanız yapabileceğiniz bir şey yok çünkü.
Güzel bir dua.
En yakın arkadaşım var. Çok seviyor sanıyordum beni. Ama bir gün öğretmen ödev verdi bize. Ben de yapamadım İngilizce. Ona yazdım. Kanka Allah rızası için atar mısın bana şunu demiş. Kanka yapmadım kusura bakma ama yapsam da atmam sana dedi.
Hı, ne güzel.
Niye dedi, ne olacak bir ödev alt tarafı demiş. Hoca anlar demiş o da. Nur abla zaten öyle ödev değildi vallahi, sadece yuvarlak içine almaydı. Nasıl olacak? Araba yıkanıyor da. <laughs> Ya ne talihsiz bir video ya. Zaten sadece yuvarlak içine almaydı. İngilizcem iyi olmadığı için doğruları yuvarlak içine alamadım. Bunu hoca nasıl anlayacak? <laughs> Ne kadar boş ve yakın olmadığımızı anladım. Küsmedim ama yakınlığımı kestim. Şimdi annem benim anlattığım şey burada. Dur yaklaşayım. Çocuk ödevini yapmış ama yaptığı halde hoca anlar diye vermemiş. Yapsam da vermem demiş.
Yapsaydı canım. Birilerinden faydalanmak iyi bir şey değil ki.
İyi de hoca nasıl anlayacak ki yuvarlak için almayı? Bir kere muhtaç olmuş işte.
Ya büyük bir sıkıntın olur, ödev istersin milletten.
Allah rızası için ver demiş. Tamam işte o da öyle diyor zaten. Bir kere oldu diyor. Allah rızası için ver dedim diyor. Vermedi diyor. Ya şimdi arkadaşlar bir insan ödeve emek verdiği zaman vermek istemeyebilir, tamam mı?
Bir emek vermiş, vermeyebilir.
Bu kendiniz yerinize koyun.
Gayet doğal.
Yani mesela saatlerce uğraştınız hoca beğensin diye çok özendiniz ve bir arkadaşınız hiçbir şey yapmamış, sizin ödevinizi çalıyor.
Bu konuda suçlayamazsın.
Bu konuda hani siz rahatsız olursanız vermek istemeyebilirsiniz. Ama verilebilir yani, ne olacak ki? Yuvarlak içine almaysa zaten. Anlaşılmaz ki. <laughs> Böyle bir video izlememişsinizdir hayatınızda. <laughs> Araba yıkamacı da video. Neyse sizi seviyorum yani. Başka boş vaktim yok çekecek. Bir de arabada olması gerekiyordu. Şimdi evdeyken de aşağı inip çekemezdim. Çok gürültü geliyor mu acaba? İnşallah sesim duyuluyordur. Zaten videonun küçük bir kısmı böyle. Geri kalan kısmı sabit, normal. Harika.
Araba.
Evet yani o yüzden arkadaşlar kimse bana ödevini vermedi diye üzülmeyin. Birisi sizin ödevinizi istediği zaman da eğer istemiyorsanız vermeyin, istiyorsanız verin. Yani bu gerçekten kişinin şeyine kalmış. Ben verir miydim? Ya yuvarlak içine almaysa verirdim yani, ne var ki bunda Allah aşkına. Böyle bir kompozisyon olur, bir doldurmalı ödev olur, böyle çok zor bir şey olur, anladınız mı? Çok emek veririm, yazarım. Benimkiyle aynı senaryo olmasın, aynısını yazamaz diye düşünürüm. Vermeyebilirim ama boşluk doldurmayı veririm yani. Veririm. O şekilde. Ya bunlar çocukça şeyler. Bunlar affedilir şeyler. Bunlar masumca şeyler. Kıskanabilir. Hak görün. Çok üzülmeyin bu konularda. Videomun devamını eskisinden kalan kısımla devam ettiriyoruz. En son kimde kalmıştım? Çok sinirlendim şu an. En son özür dilediğinizde kaldı galiba telefon. Hiçbir suçum olmamasına rağmen ve okulda zorbalığa uğramama rağmen onlara bir tutanak bile tutulmadı. Olayın üstünden seneler geçti ve o arkadaş grubu tamamen dağıldı. Diyeceğim o ki arkadaşlarınızı çok iyi seçin ve bence insanlar tarafından kavga etmeden tanıyamaz. Eğer kavga ettiğinizde karşı taraf sizi kıracak bir şeyler yapmaz ve uzaklaşırsa o insan size gerçekten değer veriyordur. Ama size ağzına geleni sayıyorsa o insan emin olun hiçbir zaman arkadaşınız olmamıştır demiş. Gerçekten haklı. Yani bir insanla nasıl bir insan olduğunu aslında o insanın kavga anında, tartışma anında anlarsınız. Seyahatte anlarsınız, bir de alışverişte anlarsınız. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Eğer bir insan sizinle kavga ettiğinde bir anda sizin düşmanınız kesilip arkanızdan iş çeviriyorsa, başka insanlara sizin olaylarınızı, durumlarınızı anlatmaya başlıyorsa bilin ki bu insan sizin gerçek arkadaşınız değildir arkadaşlar. Çünkü yani Bir insan senin dostunsa iyi günde kötü günde tartışsan da kavga etsen de senin sırlarını açığa dökmez. Senin arkandan birilerini sana örgütlemez. Böyle bir şey yapmaz yani. Bence iyi bir insan iyi bir dost olmasa bile böyle bir şey yapmamalı. Yani ben mesela kimsenin iyi bir dostu olmayayım. Mesela hiç sevmediğim bir insan olsun. Bir sırrını biliyor olayım. Gidip de kimseye bunu anlatmaya tenezzül bile etmem. Bana ne ki ya? İsteyen istediğiyle istediği sırrını paylaşır, paylaşmaz. Bu bana ne yani? Çok saçma geliyor bana böyle şeyler. Yani o yüzden lise hayatım boyunca ne kimsenin bir sırrını dinledim, ne kimseye bir sırrımı anlattım, ne onunkini ona anlattım. Hiç böyle bir şeyler yapmadım. Çok şükür elhamdülillah. Hiç pişman da değilim. Size de tavsiyem, ne kimsenin dedikodusunu dinleyin, günaha girin. Ne kimseye bir şeyler anlatıp dedikodu yapıp günaha girin. Yani oturun, bir ortamda konuşuluyor, tamam dinlersin, okey dinledim ama dinlediğim şeyi o an orada kapatırım, unuturum, giderim yani. Hiç umurumda bile olmaz. Çünkü bana ne ki onun ne yaptığından, bunun ne yaptığından yani. Ben kendi hayatımla ilgilenirim, hedeflerimle ilgilenirim, hayallerimle ilgilenirim. Milletin hayatı beni ilgilendirmiyor. Benim hayatım da kimseyi ilgilendirmiyor. Kimsenin de benim hayatım konusunda söz hakkı sahibi olmasını istemediğim için kendim de çok fazla paylaşmıyordum. Bence sizler de böyle yapmalısınız. Başka bir arkadaşımıza geçelim. Bir arkadaşım kendini zeki sanarak benim adıma Instagram hesabı açmıştı. Ben de mahkemeye vereceğim para cezasını ödersin diye zorla kapattırmıştım. Adımı okursan sevinirim demiş Güllü. Yani şimdi bir insanın arkasından onun Instagram hesabını açmak kadar saçma bir şey de olamaz yani. Neden açıyorsun? Amacın ne? Yani o insanın hakkı. Kendi adını aç ya da fake bir isimle aç. Niye onun adını açıyorsun? Tuhaf insanlar var gerçekten, ben anlam veremiyorum da yani. Başka bir arkadaşımıza geçelim. Arkadaşlık, dostluk, güven, bunlar bana çok yabancı kelimeler. Gerçekten şu hayatta samimi bir arkadaşlık yaşamadım hiçbir zaman. O yüzden hep söylerim. Benim arkadaşım ailemdir. Bana hem arkadaş hem aile oldular. Onlardan başka kimseye de zerre güvenim yok. Sadece onlara güveniyor ve sadece onları seviyorum. İnsan çok kez arkadaşına anlatır sorunlarını, dertlerini ama ben her zaman ablalarıma ve abilerime anlattım. Hiç de pişman değilim. Bu konuda aksine iyi ki de bu şekilde olmuş. İsmimi okumanda bir sakınca yok. Seni çok seviyorum demiş Selma. Kesinlikle ben de senin gibi düşünüyorum Selma'cığım. Ben de her zaman anneme anlatırdım böyle başımdan geçen şeyleri, bir sıkıntım olduğu zaman. Hala bile yani en yakın dostum annemdir. Çünkü anne bir insanın annesi, ona düşman olamaz yani. Her koşulda, her zaman, her durumda sizin iyiliğinizi düşünen ve bunu herhangi bir şey beklemeden yapan tek kişi anneniz ve aileniz yani. Babanız da olur, bu abiniz, ablanız da olur. Nasıl olursa. Yani sizin arkanızdan iş çevirmez, anladınız mı? Sizin arkanızdan birlik olup da birisine sizinle ilgili bir şey anlatmaz. Veya size sırf kıskandığı için kötü bir tavsiyede bulunmaz. O yüzden sizlere ben her zaman diyorum. Yani sizin dostunuz, en yakın dostunuz, hani her şeyinizi açabileceğiniz en yakın dostunuz ailenizden başka biri olmasın. Hani çok çok iyi insanlar, çok çok iyi dostlar yok mudur? Elbette vardır. Benim de var hani çok güvendiğim insanlar ama gerçekten onlara bile anlatılacak bir şey var, anlatılmayacak şey var. Bunu da zaten kendiniz bilirsiniz. Çok arkadaş canlısı değilim. Bir arkadaşım oldu. O da benimle oynuyormuş. Arkadaş sanmıştım. Adımı söyleyebilirsin. Not, kendisi de senin takipçin, bilsin istiyorum demiş Study with Amin.
Başka bir arkadaşımız demiş ki ablacığım her daim yanımızda olduğun için çok teşekkürler. İyi ki varsın. Kendine çok çok dikkat et. Teşekkür ederim. Nur abla iyi ki varsın. Seni çok seviyoruz demiş. Çok teşekkür ederim. Rakip arkadaşım onun ders çalışırken bana fotosunu attığında üzülüp derse bıraktığımı sanıyor. Ama o attıkça ben daha da hırslanıyorum. Bundan haberi yok. O da hep foto atıyor. Sanırım bu da şöyle bir şey. Yani arkadaşın sana ders çalışıyorum falan diye foto atınca sen modun düşüyor diye sana fotoğraf atıyor diye düşünüyorsun. Ama o attıkça sen mutlu oluyorsun ve daha çok çalışıyorsun. Daha çok motive oluyorsun. İyiymiş. <laughs> O zaman ne diyeyim, çaktırma, atmaya devam etsin. Bir arkadaşıma hayatımda olan önemli bir olayı anlatmıştım. WhatsApp'tan SS alıp okul grubuna atmıştı. Sonra ezik duruma düşmüştüm. Yok artık. Yok artık. Bu kadar mı kötü oldunuz ya? İnanamıyorum ya. Nasıl ya bir insanın yazdığı şeyi sen SS alıp gruba atabiliyorsun? Yani iklim değişiyor da insanlar da kötüye gidiyor yani. Hayır şurada hastalık dert geldi görüyorsunuz, dışarı çıkamıyoruz, mahvolduk falan. Ben diyorum insanlar uslanır herhalde ama bu insanlar uslanmaz ya. Ne demek senin anlattığın şeyi gidip de WhatsApp grubuna atıyorsun? Başka bir yere daha atsaydın. Cidden çok korkunç bir şey yaşamışsın yani. Bu ne demek yani, insanlarla konuşurken artık mesajlarımızın güvenliğine de mi emin değiliz, olamayacağız? Nasıl bir kötü bir şey ya bu? Çok zormuş arkadaşlar. Instagram'dan da var birkaç tane yazan arkadaşımız. Onlara da cevap vereyim hemen. <coughs> Korona. Allah korusun. Şimdi ben Instagram'ımı açayım buradan, sonra geliyorum yine. Şimdi geldik Instagram'a. Instagram'ımı da buradan açtım ve devam ediyoruz. Bir arkadaşımız demiş ki, bir arkadaşımın her zaman yanındaydım ama o bunu görmüyordu. Ona küfür eden, hep kavga ettikleri insanları daha çok seviyordu. Bunu söyledim ve bana küstü. Dedi ki ben ne zaman senin yanında olmadım, küfür etmiş, soğudum senden demiş, yanımda değildin dememiştim oysa ki. Yani burada arkadaşımızın anlatmak istediği şey, yanındaki kişinin çok yanındaydım, ona her türlü destek oluyordum falan filan. Ama o hep kendisine kötü davranan, kavga eden, hatta küfreden insanları daha çok seviyordu. Yani bu da şey, bunun bir atasözü var da burada söylemem uygun <laughs> olmaz yani, çok ağır bir atasözü, o yüzden bunu söylemeyeyim ama insanlar genelde kendisine zarar veren, kendisine kötü davranan kişileri daha çok seviyorlar. Bu da bir gerçek yani maalesef ki. O yüzden hani bir insana ne kadar iyi davranıyorsan o kadar iyi olmuyorsun. Bir insana ne kadar kötü davranıyorsan o kadar iyi oluyorsun hatta bazı zamanlarda. Bu kadir kıymet bilmez insanlar demek, nankörlük demek. Uzaklaş, kaç, boş ver, hiç üzülme bile. Değmez yani böyle insanlara. Anaokuldan beri arkadaş olduğum en yakın arkadaşımla aynı lisede, hatta aynı sınıftaydık. Arkadaş grubumuz ayrılmıştı ama yine de ara ara beraberdik. Ben başka arkadaşımla küsüp yalnız kalınca beni hiç umursamadı. Ben sınıfta tek başıma otururken diğer kendi arkadaşlarıyla eğlendi. Yanındaki arkadaşları bana zaten kötü davranıyordu. Onun da beni yalnız bırakması çok ağrıma gitmişti. Düşenin dostu olmaz lafını burada gördüm sanırım. Ardından kısa bir süre sonra bir arkadaş grubuna dahil oldum ve çok eğlenmeye başladık. Ve tekrardan benimle konuşmaya başladı. Sanırım artık mutlu olduğumu görünce böyle yaptı. Fakat ben onunla konuşmadım. Benim için önemli olan yalnız kaldığımda benim yanımda olmasıydı. Yaklaşık 3 yıldır konuşmuyoruz. Sadece kendisini değil arkadaşlarım da durduk yere okulda zorbalık yaptılar. Ne kadar lise bitmiş olsa da affetmem maalesef. Yazmak çok iyi geldi demiş.
Ne kadar güzel. Ben de çok sevindim benimle paylaştığın için. Öncelikle şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Düşenin dostu olmazmış. Bu çok doğru. Bu birincisi. İkincisi de gerçekten bir insan ne kadar popülerse, ne kadar zenginse, ne kadar çok arkadaşı varsa, ne kadar seviliyorsa, ne kadar başarılıysa o kadar çok yanında insan birikintisi oluyor. Ama aynı kişinin hiç kimse yanında yokken, çok başarısızken, çok fakirken, kötü durumdayken, hastayken yanında olan insan sayısı çok az oluyor. 1 veya 2. Bu da demek oluyor ki yani siz bir yerlere geldiğinizde herhangi bir konuda iyi olduğunuzda etrafınızda çoğalan insan sayısı size değil koltuğunuza geliyor. Yani o koltukta olmanızda, o mevkide, o makamda, o neyse işte orada olduğunuz için sizinle arkadaşlar ve onlar kalitesiz insanlardır. O koltuk, o mevki, o makam, o iyi hal, o başarı gittiği an onlar da toz olup gidecek demektir ve yanınızda sadece kötü günde olan insanlar kalacak demektir. Bu yüzden hiçbir zaman böyle sizin sadece iyi bir yere geldiğinizde yanınızda çoğalan insanlara güvenmeyin. Sizin kötü anınızda yanınızda olan kişilere güvenin ve onları hayatınıza alın ve onları kaybetmeyin. Çünkü onlar sizin en kötü durumunuzda, en hasta, en yorgun, en üzgün, ne bileyim işte en başarısız halinizde bile yanınızdaysa onlar sizi bırakmazlar ve onlar gerçek dostlardır. Onun haricindeki insanları da boş verin gitsin yani hiç önemli değil. Bir arkadaşıma çok bağlıydım. Onun için her şeyi yapardım. Ama o yazılıda kopya vermediğim için ispiyonladı beni ve tekrar barıştık. Yani bunlar zaten barışmışsın. Böyle şeyler olur arkadaşlar yani. Kopya vermek istememek. Biraz önce annem de demişti. Ödev vermek, vermemek falan. Bunları boş verin. Bunlar çok çocukça şeyler. Zaten ileride geçecek, hepsini unutacaksınız. Son zamanlarda olmadık şeylere küsüyordu. Suç bendeymiş gibi sürekli gidip barışıyordum. Sonra dedim ki suç bende değil. Neden barışayım? Barışmadım ve bana sen yüzsüzsün diyerek engelledi. Yani sen suçlu olduğun halde çok saçma ya. Of. Diğer arkadaşım da çok yakın zamanda oldu. Liseye geçtiğimizde okullarımız ayrılmıştı ve kötü arkadaşlıklar kurmuştu. Kendi okulunda. Barışmayacağım. Gözümden çok düştü. Abla bunları okuyunca kitap okumuş niyetine alabilirsin. 30 sayfa olur demiş. Abla bu arada seninle birlikte plan yaptım. Ders plan videosunu izleyerek ilk defa dersten verim aldığımı hissettim. İki YouTube videosu çekmişsin. İyi ki de senin videonu görmüşüm demiş. Arkada gürültüler olabiliyor. Bu arkadaşımızın yazdığının genel bir özeti aslında şu. Yani benimle bu kadar paylaştığın için çok teşekkür ederim. Öncelikle son yazdığı şeyden yola çıkarak arkadaşlar birilerine bir şeyler yaşadığımız zaman bunu anlatalım. Yani insanlar konuşarak anlaşırlar ve siz birisine bir şeyler olduğu zaman bunu anlatmadığınız zaman o sizin bilinçli yaptığınızı düşünebilir. Mesela senin annenin şekeri düştüğü için görüldü atmışsın ama o senin görüp cevap vermediğini düşündüğü için küsmüş. Yani böyle bir şeye küsmek çok saçma bana göre. Yani isterse görüldü atar, isterse atmaz. Yani bir insanın her zaman işi olabiliyor. Mesela şu an benim çıkmam gerekse görüldü atıp çıkabilirim, yanlışlıkla açabilirim. Yani o yüzden böyle şeylerle kırılmak, küsmek bence çok saçma ama yine de hani karşınızdaki insan sizden beklenti içerisindeyse, size o an dolaşmak istiyorsa ve siz gördünüz ve görüldü attıysanız ve bunu bilinçli bir şekilde yapmadıysanız bunu karşı tarafa Belirtmeniz, konuşmanız gerekir. Onun haricinde bir arkadaşın başka bir okula gidince onu orada ezmelerine sen rahatsız olmuşsun ve buna tepki göstermişsin. Buna rağmen küçük düşürülen arkadaşın onların tarafında olmuş. Bu da çok saçma. İşte biraz önce söylediğimiz olaya geliyor. Yani arkadaşlar bir insana ne kadar çok iyilik yaparsanız o insan sizi o kadar çok sevecek, sizi o kadar çok anlayacak diye bir şey yok. Çünkü insanlar nankör. Bir insana ne kadar çok kötülük yaparsanız hatta o insan sizi o kadar çok sevebiliyor bazen. O yüzden böyle insanlar nankör insanlardır. Böyle insanlardan da uzak durun. Kimse için kendinizi üzmeyin. Yani birilerinin bir sıkıntısı varsa o kendisi halletsin. Kendi zekası var, aklı var, fikri var. Yani siz olaya müdahale olmayın bence. Yani biliyorum iyilik yapmak istiyorsunuz. Ben de sizin gibiydim. Çok iyilik yapmak isterdim ama yaptığınız iyilik iyilik yapmışsınız gibi düşünülmüyor. Yani şurada tozlar uçuyor arabada. Yaptığınız iyilik anlaşılsa, değeri bilinse, kadri kıymeti sayılsa, işte teşekkürler edilse, siz daha çok değerlenseniz yapın tabii ki. Ama hiçbir zaman bu böyle olmuyor. Hatta bir iyilik yaptığınız zaman sanki siz kötülük yapan tarafsınız da karşı taraf iyilik yapan tarafmış gibi bir şey oluşuyor yani insanlar içinde ve bu çok yanlış, çok kötü, çok sıkıcı bir durum yani. Can sıkıcı. 11'im şu anda. Şu ana kadar gerçekten arkadaşım diyebileceğim iki kişi ya vardır ya yoktur. O da çok iyi bence. Bazılarının hiç olmuyor. Bunun için minnettarım ama yine de dediğim gibi annem yüzünden hiçbir şekilde arkadaşlarımla eğlenemiyorum. Ve sanırım onlar da bir yerlere gitmek istiyor. Ben gelemeyince biz bununla niye arkadaş olalım ki diye düşünüyorlar. Sanırım dışarı çıkmasına çok fazla izin vermiyormuş. Arkadaşlarıyla görüşmesine falan hani istemiyormuş. Böyle bir durumda da arkadaşları o biz zaten gelmiyor, İşte biz niye onunla arkadaş olalım diye düşünerek tavır takındıklarını düşünüyor arkadaşımız. O yüzden şu an sıkı çalışmam gerektiğinin farkındayım demiş. Sivas'tayım ve çok çalışarak Hacettepe'ye gelmeyi çok istiyorum. Bu baskıdan kurtuluş kapısı benim için YKS ve biliyorum ki benim gibi bir sürü öğrenci vardır. Ne yapalım, çalışmaya devam demiş. Arkadaşlar dediğim gibi yani üniversite hayatı o kadar güzel ki, hele ki de böyle ailesi tarafından çok fazla dışarı çıkmasına izin verilmeyen, çok fazla kısıtlanan öğrenciler için. Ama kesinlikle böyle üniversiteye gidince de böyle açılıp saçılıp dağılıp şey yapmayın, kendinizi kaybetmeyin çok fazla. Her zaman için sakin olun. Yani tabii ki dışarıda çıkacaksınız, tabii ki de arkadaşlarınızla görüşeceksiniz. Böyle asosyal bir şekilde evde oturarak olmaz yani. Her şey lazım insana bu hayatta. Arkadaş da lazım, dost da lazım. Annen de büyük ihtimalle seni korumak için yapıyordur. Veya işte arkadaşlarından beğenmediği, güvenmediği insanlar vardır. Güvenmediği insanlar vardır. Sana zarar vermelerinden korkuyordur. Ya da işte seni diğer arkadaşlarına göre böyle çok şey masum, saf görüyordur. Ve onların sana zarar verebileceğinden korkuyordur. Bu yüzden seni engelliyordur. Yani onu da yanlış anlama. Zaten sen inşallah üniversiteyi kazandığın zaman çok daha rahat bir ortamın olacak dediğin gibi senin de. Ailene falan hesap vermek durumunda olmayacaksın ve daha rahat olacaksın. O yüzden bunlar sorun değil arkadaşlar. Hiç şey yapmayın. Gerçekten çok takmayın. Başka bir arkadaşımız demiş ki geçen yıl bir arkadaşım vardı ama bayağı yakınız yani. Bir de bizim sınıfın böyle havalı bir kız grubu vardı. Biz de arkadaşımla birkaç kez boş derslerde falan o grupla kaynaşmış sohbet etmiştik. Gruptaki kızlarla bayağı iyi anlaştık. Zaten benim sorunları yoktu. Ama bir gün sınıfta bunların benim arkadaşım hakkında ileri geri konuştuğunu duydum. Arkadaşım ise onlara o kadar güveniyordu ki onlar hakkında hiç kötü konuşmuyordu. Ama kızlar arkadaşımın yüzüne gülüp arkasından demediğini bırakmıyordu. Ben de arkadaşıma kenara çekip Uyardı. Onlara körü körüne inanma bak falan diye. Bu da gitmiş onlara siz benim hakkımda böyle mi dediniz diye hesap sormuş. Tabii kızlar da benim söylediğimi söylemiş. Kızlar da o seni kıskandığın için yalan söylüyor. Yok biz öyle bir şey demeyiz der miyiz falan diye iftira atmışlar. Arkadaşım da onlara inandı. Yanından kalktı. Onların yanına geçti ve resmen bana düşman oldu. Sınıfta resmen yalnız kaldım ama hiçbir umurumda değildi. Arkadaşım dediğim kişi beni yalancılık ve kıskançlıkla suçlamıştı. En çok da bu koymuştu bana ama sonra da o anladı ki nasıl onların iki yüzlü bir insan olduğunu. Gelip benden özür diledi ama ben de bir daha onun eskisi gibi olamadım. Ne demişler? At gibi gider, it gibi döner. İsmimi okuma lütfen demiş. Arkadaşlar bu olay biraz önce de gördünüz zaten. Benzerini trilyonlarca kişi yaşamış. Yani bu şöyle bir şey. Siz birisinin iyiliği için onun arkasından konuşulanları ona söyleyip bak bu konuda dikkatli ol dersiniz. Bu durumda iki şey olur. O insan ya size sen beni mi kıskanıyorsun? O insan beni çok seviyor bir kere diye bir tavır takınıp öteki tarafı seçebilir. İkincisi de karşı tarafa gidip ben böyle böyle bir şey duydum. Böyle bir şey var mı? İşte o da der ki kimden duydun? Şundan duyduk. Yani ortalık karışır. Suç size patlar. Yine yani iki türlü de olmuyor. O yüzden insanları çok fazla da düşünmemek gerekiyor. Çünkü bunu bilmiyorlar. Bunun kadrini kıymetini anlamıyorlar. Yani eğer o insan sana çok fazla güvense, seni çok fazla sevse ve gerçekten senin sözüne itimat etse bir daha gidip de karşı tarafa sen böyle mi dedin? İşte sen kimden duydun? Şundan duydum bilmem ne falan. Bu olaylara girmez yani. Böyle bir şey duyduktan sonra daha der ki sana mesela teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim böyle bir şey benimle paylaştığın için. Senin için ne kadar zor olduğunu biliyorum bunu paylaşmanın. Çünkü bir insanın birisinden duyduğu şeyi paylaşması kolay değildir. Bir şeyleri göze alıyorsun. Ve çok teşekkür ederim bunu benimle paylaştığın için. Ben onlara karşı bundan sonra daha dikkatli olacağım deyip buna göre davranışlarını dikkatli davranır. Zaten ileride de ortaya çıkmış yani. Üzücü bir durum. İlk olarak hayırlı günler abla. Benim çok her şeyden çok sevdiğim bir kız var. Onunla aynı üniversitede okumak için saat 3'te uyanıyorum. Ben meslek lisesinde okuyorum. Bu arada sevdiğim kız Anadolu Lisesi'nde okuyor. Dershanede tanıştık ama onu kötü etkilememek için söylemiyorum. Onu sevdiğimi çok narin biri. Ben onunla konuşunca çok dikkatli davranıyorum, kırılır incelir diye korkuyorum. İnşallah o da beni seviyordur. Acı olan ne biliyor musun? O Medipol tıp istiyor. Ben ise meslek lisesinde okuduğum için hiçbir zaman Medipol Üniversitesi hayalini bile kurmadım. Öncelikle inşallah yani sen onu bu kadar çok seviyorsan o da seni bu kadar sever ve birbirinize zarar vermezsiniz, incitmezsiniz. Çok düşünceli bir olduğun şu yazdığın satırlardan belli. Çok tatlısın. Umarım sen de o da güzel yerlere gelirsiniz ve eğer hakkınızda hayırlısıysa birlikte olursunuz ilerleyen günlerde. Ama şöyle bir şey. Bence sen burada meslek lisesinde olduğum için Medipol kuramıyorum falan diye düşünerek yanlış yapıyorsun. Tamam, Medipol kurma, başka bir şey kur. Yani Medipol de kurabilirsin. Neden kurmuyorsun ki? Çalışırsan her yerde her şeyi kazanabilirsin. Bunu unutma. Yani illa fen lisesinde olman, illa Anadolu Lisesi'nde olman bir şeyler gerekmiyor bunlar için. Yani bir insan çalışırsa hedefine ulaşır arkadaşlar. Yani canınızı dişinize takın, anlamak için uğraşın ve gerçekten bir şeyler için emek harcayın. O zaman yapabilirsiniz. Yani bu yüzden rahat olun. O yüzden bence böyle düşünme, böyle üzülme ve bir şeyler yapmak için çabala bence. Hani Medipol olmaz, İstanbul Üniversitesi olur. O olmaz, işte atıyorum yakınlarda ne var? Kocaeli olsun, Muğla olsun, anladın mı? Sıtkı Koçman olsun. Hani Bir şekilde olsun bir şeyler. Böyle baştan pes edip baştan bırakmayın bence bir şeyleri hayatta. 1-0 geride başlarsınız. Benim ortaokula kadar hiç arkadaşım olmadı ve sosyal zorbalığa uğradım. Ortaokulda yapmaya çalıştım. Kendi sınıfımda benim arkadaşlık yapabileceğim bir 5 kişilik grup vardı. Onlarla takılmaya başladım. 5. sınıfta kavga ettik saçma sebeplerden ama yine de onlarla takılmaya devam ettim. Çünkü takılabileceğim başka kimse yok. Her ne kadar beni yokmuşum gibi davransalar da sevmeseler de ki en başından beri hiç sevmediler. Kimsenin beni neden sevmediğini bilmiyorum. Kimseye zararım olmadığı halde ben hep yalnızım. Sonraki yıllarda normal arkadaşlık tabii. Ben her zaman onlarla dışlanıyordum. Neyse onlarla birlikteyken kendimi iyi hissediyordum. Onlarla sohbet etmek, gülmek, eğlenmek bana iyi geliyordu. Zaman geldi, lise geldi. Hepimiz farklı yerlere gitti, dağıldık, üzüldüm. Ayrılmak istemedim. Keşke onlarla daha fazla zaman geçirseydim diye düşünür oldum. Ancak aradan bayağı zaman geçti. Şu an 10. sınıfım, liseye başladığımdan beri hiçbir beni aramadı. Ne doğum günümde, başka bir günde hep sürekli buluşup story falan atıyorlardı. Benim yine hiçbir şeyden haberim yok. Hiç arkadaş kuramadım. Devam ediyoruz gencolar. Sürekli buluşup story falan atıyorlar. Benim yine hiçbir şeyden haberim yok. Hiç arkadaşlık kuramadım. Hiçbiri gerçek değildi. Kahkaha sohbetler yaptığım, aynı masayı paylaştığım kişilerdi. Şimdi hepsinden nefret ediyorum. Şu anda da hiç arkadaşım yok. Sürekli ya dalga geçiyorlar ya beni görmüyorlar gibi davranıyorlar. Sadece arkadaşım olsun istedim ama olmuyor. Kimse için de kendimi değiştiremem. Öyle içine kapanık utangaç bir de değilim. Gayet sosyalim. Kimse beni sevmedi. Lisede de arkadaşım olmayacak gibi. Üniversitede artık ben tam hedefime odaklandım. Sadece YKS'den sonra istediğim yere giderim inşallah. Arkadaşım da olmasın, sevmesinler beni, ne yapayım demiş. Yani arkadaşlar mesela sana da önerebileceğim şey seni aramayan, sormayan, seni buluştuklarında çağırmayan, hatta bir de nispet yapar gibi story atan falan filan insanlarla yani bence sen de görüşme. Seni istemiyorlarsa sen de onları istemeyen, seni istemeyen insanın yanında senin ne işin var ki? Boş ver. Hiç olmaması olmasından daha iyi yani. Zaten seni seviyor olsa seni de arar, seni de çağırır, halini hatırını sorar, doğum gününü kutlar, ne bileyim buluşma oluyorsa sana da haber verilir, sen de gidersin. Niye seni istemiyorlar aralarında? Kıskanıyorlar büyük ihtimalle. Ya da hoşlanmıyorlar senden. Olabilir. Hoşlanmayabilir. Sen de onlardan hoşlanma bence. Bu yani bir de şöyle bir şey. Bu insanların senin yanında istemiyor oluşu, seni çağırmıyor oluşu, seninle görüşmüyor oluşu, senin burada yazdığın gibi işte ben içine kapanık, utangaç, asosyal biri değilim falan demişsin ya, işte kötü biri değilim falan. Senin zaten böyle bir şey olduğunu göstermiyor bunlar. Karşı taraftakilerin davranışları bunlar. Senin kötülüğünü göstermez yani. İlla böyle şeyler yaşayan kişiler kötü insanlar, o yüzden sevilmiyorlar diye bir şey yok. Bazen de çok iyi insanlar böyle şeyler yaşıyor. Sırf iyi olduğun için, kıskanıldığın için, meyve verdiğin için taşlanıyorsun, anladın mı? Ve bence gerçekten üniversitede güzel arkadaşlıklar kuracaksındır. Bunlar zaten gelip geçici şeyler. Şimdi bunlara üzülüyorsun falan, belki bunları dert ediyorsun falan, canın sıkılıyor ama dediğim gibi ileride diyeceksin ki ya of, şu üzüldüğüm şeye bak, şu düşündüğüm şeye bak. Boşuna vakit kaybetmişim böyle saçma sapan insanlarla diyeceksin. Ve o zaman bu videoda bana hak vereceksin. O zaman gelince. Umarım başarılı olursun YKS'de de. Derslerine odaklanmışsın zaten. Helal olsun. Bence derslerin sana en güzel arkadaş yani.
Ama işte bu videoda şöyle sürekli size de şey diyorum yani, kimseyi umursamayın falan. İşte olabilir, sevmeyin, sevmiyor. <laughs> Konuşamadım. Herkes iyi olmak zorunda değil. Herkesin çok çok güzel arkadaşlıkları da olmak zorunda değil. İnsanlara güvenmek zorunda değilsiniz. Hatta güvenmeyin diyorum size sürekli. Ama bazı zamanlarda bazı yerlerde de arkadaşınızın olması iyi bir şey yani. İnsan yalnız yaşayamaz sonuçta. Hani illa bir şeylerinizi, özellerinizi anlatarak bir arkadaşlık kurmanız gerekmiyor. Bazen de çok saçma şeylere gülebilirsiniz. Fıkra anlatırsınız, anı anlatırsınız veya ne bileyim işte olan bir durumu, okulda olan bir durumu konuşursunuz, ders konuşursunuz. Yani böyle şeyler de konuşulur. İlla arkadaş olduk diye derinlere inmenize gerek yok yani. Öyle arkadaşlıklar kurun. Ve bu da son olsun. Çünkü video şu an bayağı uzadı. O yüzden yeterli bugünlük. Hepinizi seviyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Güzel güzel hızlıca artıyoruz. Umarım daha iyi yerlere geliriz. Görüşürüz.